Süper, çok güzel. Abi son 4 dakikamız. 4 dakikada senden 3 tane kelime isteyeceğim. Network Marketing'in dinamiklerini çok sevdiğim yönetici bir arkadaşım sormuş. Şimdi konuyla da alakalı olduğu için hemen söylemek istiyorum. Network Marketing'in en önemli sana göre 3 dinamiği nedir desem?
Bana göre network marketing sisteminde bu 3 dakikaya sığar mı bilmiyorum ama ne kadarına sığarsa. Network marketing sistemindeki en önemli faktörlerden biri üründür abi. Ve insanların dikkat etmesi gereken şey şu. Eğer bu şirket olmazsa da ben bu ürünleri kullanmaya devam eder miyim? Ve bu ürünler gerçekten insanların hayatına değer katan ürünler mi? Yoksa normal, çok sıradan, çok basit ürünler. Yani bir örnek vereyim sana. Benim yakın bir arkadaşım vardı. Bundan 6-7 ay önce İstanbul'a geldi. Oturduk beraber yemek yedik. Dedi ki işte ben ona dedim ki böyle böyle ürünler yaptık, satıyoruz. Ona bir tane şampuan hediye ettim. Ve bundan birkaç gün önce beni aradı. Belki de şu an bizi dinliyordur, bilmiyorum. Onun kuzeni de bizim şirkette çalışıyordu. Tabii o da benim yoğunluğumu bildiği için şampuandan çok memnun kalmış ve ondan sonra da hep kuzeninden şampuan istemiş. Kuzeni ona şampuan göndermiş. Geçen beni aradı. Tabii o kuzeni de artık bizim yanımızda çalışmıyor, şirkette çalışmıyor. Dedi ki Mesut, seni tek bir şey için aradım. Ben bu ürünleri bana alabileceğim bir kişiye beni yönlendir. Ben bununla ilgili seni yormak istemiyorum. Ben bu şampuanı çok seviyorum ve ben bunu kullanmaya devam etmek istiyorum. Ben biliyorum sen çok yoğunsun. Bununla seni meşgul etmeden bana yardımcı olabilecek biri var mı? Ya da bu ürünleri alabileceğim bir yer var mı? Şimdi buradaki olay şudur Seçkin. Bu adam network marketing sistemini bilmiyor. Yapmıyor da. Ama bu ürünü yana yakıla arayabiliyor. Eğer bana göre buradaki en önemli faktörlerden biri budur. Eğer senin ürünlerin insanların talep gördüğü ve insanların kullanmaya devam ettiği ürünlerse bu bana göre en önemli faktörlerden biridir. İkincisi, buradaki şirketin etik ve ahlaki kurallar çerçevesinde çalışıp çalışmamasıdır. Yani burada biraz daha konuyu açacak olursak şirketin dürüstlüğü ve şeffaflığıdır. Üçüncüsü de bana göre şirketin lider kadrosu. Aslında buradaki lider kadro biraz da bana göre şirketin yetiştirdiği gibidir. Yani şöyledir, bunu çok çok yaşadım ben bu durumu. Bir kişi bir şirkette çalışıyor ve o şirkette çalışırken o şirketin söylediklerini savunuyor.
Ve o şirketin etik kurallarına göre hareket ediyor. Fakat başka bir şirkete geçiyor. 2 ay sonra bakıyorsun ki o adam bambaşka bir insan olmuş Seçkin. Diyorsun ki ya sen aynı kişi değil miydin? Sen şimdi ne oldu da bu kadar değiştin? Aslında o kişiyi değiştiren şey biraz da şirketin tutumu. Bu biraz detaylı bir konu. Bu aslında network marketing sistemindeki zombilerle alakalı bir durum. İstersen buna yayından sonra devam edelim. Çünkü özellikle bizi dinleyen arkadaşlarım bu konu hakkında bilgi sahibi olmasını istiyorum. Şu an sektördeki zombilerin ve sektöre zarar veren bizim belki de ilerleyişimizin önündeki engel olan bu zombilerden biraz daha detaylı bahsetmek istiyorum. Şimdi ben hep şuna inanırım Seçkin. Örneğin bütün dünyada, ülkemizde de bu böyle, taksici esnafına karşı bir negatiflik vardır. Yani insanların geneli taksicilere negatif bir gözle bakar. Doğru mu?
Evet abi.
Peki sence bunun sebebi nedir? Yani bütün taksiye binen müşteriler mi kötüdür?
Öyle bir şey mümkün değil tabii. Maalesef içindeki çürük domatesler.
Buradaki maalesef, maalesef, maalesef ve ben şuna inanıyorum. Bizim sektörümüzdeki zombiler de eğer arkadaşlar ne demek istediğimi anlamak istiyorlarsa Randy Gage'in son kitabını okumalarını istiyorum. Amway'den zombilere diye. Şimdi düşündüğün zaman şöyle bir mesela örneğin bir doktora bir hastası geliyor, tamam mı? Ve o doktor o hastayla ilgili belki 5-6 tane doktor arkadaşından bununla ilgili fikir alıyor. Doktor arkadaşı dediğimiz şey aslında onun meslektaşıdır. Ve onunla bir araya gelip bu hastayla ilgili ne yapılabileceğiyle ilgili beraber fikir yürütürler. Ya da bir öğretmen bir öğrenciyle ilgili bir sorun yaşadığında birkaç tane daha meslektaşına bununla ilgili ne yapılabileceğini sorar.
Evet.
Doğru mu?
Kesinlikle.
Fakat maalesef network marketing sisteminde biz bunu göremiyoruz. Yani bize aslında zararı veren, en büyük zararı veren biziz. Biz kendimize zarar veriyoruz. Ve insanların bize karşı olan bu negatiflerinin nedeni bana göre bizim sektörümüzün içerisindeki zombiler. Benim zombilerden kastım ne? Şimdi diyelim ki Mesut X ürününü satıyor ya da Mesut'un şirketi X ürününü satıyor, tamam mı? Aynı şekilde aynı camiada çalışan başka bir şirkette Mesut'un sattığı ürünün aynısını satıyor. O ikisi network marketingi yapan her iki şirket Mesut ve Mesut'un aslında rakibi olarak gördüğü ki bana göre en büyük problem de bu. Mesut onunla aynı ürünü satan firmayı kendi rakibi olarak görüyor. Oysa yapması gereken şey bunu meslektaşı olarak görmesi lazım.
Örnek verelim. Diyelim ki Mesut'un sattığı ürün örneğin şampuan olsun. Başka bir network marketing firmasının da şampuan sattığını varsayalım. Mesut kendini o diğer şampuan satan firmaya rakip olarak görüyor. Oysa Mesut'un rakibi kim biliyor musun? Onunla aynı meslekte, aynı sektörde çalışan bir firmanın %2'lik, %3'lük paya sahip olan bir şirket değil. Onun rakibi Elidor. Onun rakibi Blendax. Ama Mesut kendini buraya rakip olarak görmüyor. Kendi pazarında yüzde birkaç payı olan şirketi kendine rakip olarak görüyor. Mesela özellikle son yıllarda ülkemizde de dünyanın bazı yerlerinde de bu çok yaygınlaşmaya başladı. Bundan 5-6 yıl önce Amerika'da bir etkinliğe katıldım Seçkin ve orada tam olarak şu an sayısını hatırlamıyorum ama belki 5-6 bin kişilik bir etkinlikti. Ve o etkinlikte onlarca şirketin liderleri oraya çıktı ve konuşma yaptılar. Ama hiçbiri kendi şirketiyle ilgili en ufak bir kelime dahi kullanmadı. Daha önemlisi neydi biliyor musun? Oraya kendi şirketine yeni başlayan insanları ya da kendi misafirlerini oraya getiren liderler hiç şunu düşünmediler. Buradaki insanlar benim takımımdaki insanları almaya çalışacak. Böyle bir kaygıları yoktu onların. Fakat maalesef bizde böyle bir kaygı var. Çünkü biz örnek veriyorum, bir şirkette çalışıyorsun, belirli bir yere geliyorsun ve ondan sonra başka şirketin sana yaptığı özel bir tekliften dolayı başka bir şirkete geçiyorsun. Bunu anlayabilirim. Belki şartları sana cazip gelmiştir, belki kendi şirketini sevmiyorsundur, belki üst kollarınla anlaşamıyorsundur. Bunu anlayabilirim bir yerde. Fakat böyle bir durumda bunu yapan insanlar ilk olarak nereye yöneliyor biliyor musun? Bütün network marketing camiasındaki liderleri o şirketten aldıkları özel teklifin bir kısmını onlara vererek onları kendilerine almaya çalışıyor. Buradaki zombilik tam olarak aslında bu. Ama bunun yerine ben şunu biliyorum. Bir kişi şirket değiştirebilir. Bunu bir yerde anlarım. Ama en büyük hata şirketini değiştirmesi değil. Şirketini değiştirdikten sonra bu sektördeki insanlarla yeniden takım kurmaya çalışmak. Bu resmen kendi ayağına sıkmaktır.
Eğer yeniden bir yapı kurabileceksen, bir yere gidebileceksen git ama bunu sıfırdan kur. Eğer sıfırdan kurarsan çok daha uzun soluklu bir iş yaparsın ve inan bana çok daha uzun soluklu gelir elde edersin. Fakat maalesef biz bunu zombileştirdik. Türkiye'de uzun yıllardır çalışan ve yerli olan firmalarımız var. Ve çok, yani hepimizin de yakından tanıdığı, çok düzgün çalışan ve yıllardır istikrarlı bir şekilde çalışan firmalar var. Fakat son bir yıldır yurt dışından gelen belki de firmalara özendiler onlar da. Aynı şeyi yapmaya başladılar. Lider transfer etmeye başladılar. Ve şunu net olarak gördüm. Hangi şirket kendi içerisinde başka şirketlerden lider transfer etmeye çalıştıysa o şirket yok oldu. Niye biliyor musun? Biraz da sebebi şu. Şimdi her şirketin bir doğası var. Bir misyonu var, bir vizyonu var. Ve dışarıdan getirdiğim bir insan o şirketin, aslında biraz da olay şudur. Anlaşmalar anlaşmazlıktır. Birincisi o kişi o şirketle tabiatı uyuşmayabiliyor. Yıllardır çalıştığı yerdeki çalışma prensipleri, çalışma etikleri şu anki gittiği yere göre çok daha farklı. Ve biraz da artık bu onda bir alışkanlık haline gelebiliyor. Ve yarın biri daha iyi bir teklif sunduğunda oraya gidebiliyor. Ve aslında bunlar bizim sektörümüze bana göre en büyük zararı veren insanlar. Dışarıdaki insanlar bize zarar vermiyor ki. Bu ürünleri kullanan insanlar zaten memnun. Ve bu sektöre zarar veren insanlar sadece bu sektörün içerisindeki özellikle özel tekliflerden dolayı sürekli şirket değiştiren ve bunu yaparken de diğer şirketlerin liderlerini almaya çalışan kişiler. Ve bu maalesef bizim sektörümüzde bize en büyük ket vuran olaylardan birisi. İşte bu zombiler, bence bizim kurtulmamız gereken ilk şey bu.
Evet, çok çok güzel açıkladın abi. Ben bunların açıkçası biteceğini düşünüyorum. Yani sektör adına, gelecek adına daha ümitliyim. Senin de ümitli olduğunu biliyorum.
Kesinlikle.
Senin de ümitli olduğunu biliyorum. Bu yola ilk çıktığımız zamanlardan beri seninle irtibat halindeyiz. Fikirlerimizi, projelerimizi, vizyonlarımızı paylaşıyoruz. Senin de aynı vizyonlarda olduğunu da biliyorum. Ben ekibimizle beraber, Türkiye'deki network seven insanlarla beraber, senin gibi liderlerle beraber ve gerçekten kaliteli firmaların desteğiyle beraber birlik olup da tek bir ağızdan konuşabildiğimizde bunları çözeceğimizi düşünüyorum. İnancım bu yönde.
Seçkin, ben bu işe başladığım günden bugüne şunu söyleyeyim sana, bundan 2007 veya 8 yılıydı. Azerbaycan'dan bir arkadaş benimle iletişime geçti.
Ve kendisiyle konuştuk. Benden kaynak istedi. Bu kişi benim takımımda falan hiç değildi. Onunla hiçbir organik bağım yok ve herhangi bir bana bir faydası da yok.
Hı hı.
Ben ona kaynak temin ettim. Bu kaynakları, bir sürü kitap aldım ona. Bunları kargoyla Azerbaycan'a gönderdim. Bırak kaynak parasını, kargo parasını dahi ondan almadım. Dedim ki bu sektörü yapan herkes benim meslektaşımdır. Ve eğer o insanlar bu işi iyi yaparlarsa dünyada network marketing sistemi daha iyi bir şekilde bilinir. O zaman yine Türkiye'de farklı firmalarda çalışan insanlar vardı. Hala da birçok insan soru soruyor bununla ilgili. Konuşuyorum, tecrübelerimi paylaşıyorum. Ama asla ve kat'a bu insanlara kendi şirketimle ilgili ya da onları kendi ekibime almakla ilgili asla böyle bir tutumum olmadı. Net olarak da benim bununla ilgili tutumum şudur. Ne başka bir şirketten kendi şirketime ve kendi takımıma lider transfer ederim, ne de başka bir şirketteki insana gidip böyle bir şey teklif ederim. Çok net. Bir insan kendi şirketinde memnun değildir, şirketinden ayrılmıştır, ara vermiştir yeniden. Bu bambaşka bir konudur. Ama bir kişi kendi şirketinde memnunken gidip o insanlara teklifler sunup onları kendi yanıma... Yok abi. Yani şöyle düşün. Sence şu an bütün Türkiye'de kaç tane network marketing camiasında serbest girişimci olarak çalışan kaç milyon kişi vardır sence? Ya da kaç milyondur sence bu sayı?
Yaklaşık 3 milyon abi.
Yaklaşık 3 milyon. Peki Türkiye'nin nüfusu ne kadar seçkin?
80.
80-90 milyon.
Hı hı.
Bunu ne kadar sence network marketing yapabilir? Bence en az 40 milyon. Niye en az 40 milyon?
Tabii ben de 50 diyecektim.
Şimdi bir tarafta 3 milyonluk bir kitle var ama diğer tarafta 50 milyonluk bir kitle var. Biz bu 3 milyonluk kitleye odaklanıyoruz ve kendi içerimizde sadece sektörümüze zarar veriyoruz. Oysa bir tarafta bu işi henüz hiç bilmeyen, duymamış ve aslında çok büyük cevherler var. Biz neden o 50 milyona odaklanmıyoruz ki?
Evet.
Biz de aslında ben de sen de bundan birkaç yıl önceye kadar bu işe başlamadan biz de onlardan biri değil miydik?
Evet. Kesinlikle. Abi çünkü işte insanlar küçük düşünüyor. Yani genel olarak aslında nedeni bu. İnsanlar zannediyor ki Mesut Network'ü biliyor, Network'ün dinamiklerini biliyor. O yüzden ben Mesut alırsam zaten Mesut kendi kendine yapar. Ama bunun bana sorarsan handikapı daha çok faydasından. Yani evet, Mesut birilerinin peşinde de getirir. Böyle bir etkisi de olur. Ama ben hiç bilmeyen bir insanın bildiğini söyleyen ve böyle firma firma gezen bir insanına tercih ederim açıkçası.
Evet.
Ben şunu söyleyeyim son olarak. Şimdi eğer bu insanların aslında bunu yapmasının sebebi ne biliyor musun? Biraz önce söyledim ya, bir firmaya geçerken firma ona özel teklifler sunuyor.
Hı hı.
Ama anlaşmalar beraberinde başka şartları da getiriyor. Ve ona diyor ki sen bu kadarıyla bu kadar ciro yapmak zorundasın. Ama eğer şartlı gittiği için bu ciroyu sıfırdan kurduğu birileriyle yapamaz.
Hı hı.
Bunu birilerini transfer edecek ki hızlıca bu ciroyu yapsın ve şirketin ona sunduğu özel teklifi alabilsin. Ama bunun yerine eğer gerçekten amaç network yapmaksa herhangi bir şirkette sıfırdan başlar, belki ilk 3-5 ayda bir şey yapmaz. Çünkü bir altyapı oluşturacak ama ondan sonra çok çok daha büyük paralar kazanabilir.
Kesin,
Fakat senin de söylediğin gibi biz maalesef çok küçük düşünüyoruz. Biz network marketing sisteminin ruhunu bana göre hala anlayamadık. Anlayamadığımız için böyle davranıyoruz.
kesinlikle.
Ama buna rağmen bu sektöre gönül vermiş, bu sektörü hakkıyla yapan ve bizim gibi düşünen Türkiye'de milyonlarca insan var ve bu insanlarla birlikte bu sektörün çok daha iyi bir yere geleceğine inanıyorum. Ben kendi şirketimdeki arkadaşlarıma da hep şunu söylüyorum. Biz bu ülkede bu işin kültürünü oluşturacağız. Ve bunu gerçek anlamda etik ve ahlaki değerler üzerine oluşturacağız. Ve insanlar bizim firmamızın ismini getirdiklerinde evet bu insanlar hani şey derler ya, falanca kişiyi nasıl bilirdiniz denildiğinde asıl önemli olan nedir biliyor musun Seçkin? İnsanların senin yüzüne sana ne söylediği değil, senin arkanda senin için ne söylediğidir.
Hı.
Ve ben insanların bizim sektörümüze karşı bizim arkamızdan iyi şeyler söylemesini istiyorum. Bunun için mücadele ediyorum. Bunun için bu mücadeleyi etmeye devam edeceğim. Dünyadaki pazar çok büyük ve maalesef Türkiye'de biz birbirimizle uğraşmaktan bu işin, ya şöyle düşün, aslında olay şu, ortada bir pasta var, tamam mı? Biz ya bu pastayı beraber büyüteceğiz ya da var olan pastayı parçalayacağız. Hangisi daha iyi abi?
Evet, kesinlikle. Çok katılıyorum abi zaten bu söylediğin şeylere ama senin de ümitli olduğunu biliyorum. Ben de kesinlikle bu konuda ümitliyim.
Kesinlikle.
Artık eskisi gibi at koşturabilecekleri bir ortamda yok açıkçası.
İnsanlar da akıllandı biraz.
Çünkü
Ben öyle düşünüyorum.
evet, evet, insanlar daha bilinçli, insanlar artık birbirlerini görüyor. İnsanlar bizim de mesela şu an yaptığım gibi işte liderleri dinleyebiliyor, liderlerin fikirlerini dinleyebiliyor, analiz edebiliyorlar bazı şeyleri. O yüzden artık bir şeylerin değişeceğini düşünüyorum.